Merhaba arkadaşlar, Tarım Farmı 20TR YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, toplu modları indirdiğimiz zaman genelde yaşadığımız sıkıntıları dile getirmek için video hazırlıyoruz. Şu anda normal bir Farm Simulator 23 APK modu. Burada arkadaşlar yine indir seçeneğe tıkladığımız zaman karşımıza böyle bir yazı geliyor. Şimdi arkadaşlar 24 saat engeli nasıl aşılır? Bununla ilgili çözüm videosu bulmaya çalıştık arkadaşlar. Dilersen devam edelim arkadaşlar buradan. Gene dediğimiz gibi yakınlaştırıyoruz. İşte 24 saat engeli olduğu için modu indiremiyorsunuz. Bu Google tarafından hesabınıza çok modu indirdiğiniz zaman genelde karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar modun linkine geri geliyoruz buradan. Bu sefer diğer yerine tıklıyoruz. Google uygulamasına tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Play Store'den Google uygulamasını göstereyim size arkadaşlar buradan. Burada Google GLLC uygulamasını kullanıyoruz. Buradan kullandığınız zaman modu rahatlıkla indirebilirsiniz. Evet, buradan yine de indir seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Alt kısımda zararlı mıdır? Değildir arkadaşlar, indirebilirsiniz. Mod indirme böyle arkadaşlar. Videomuzu izleyip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Sevgi saygılarla.